Amerika'nın yeni canavarı ne zaman uçacak? ABD'nin gizli hipersonik uçağı SR-72 ilk uçuşunu 2025'te yapabilir. SR-72, Lockheed Martin tarafından geliştirilen, yüksek hızlı bir keşif ve saldırı uçağı olarak tasarlanan konsept bir uçaktır. SR-71 Blackbird'ün yerini alacak şekilde tasarlanan SR-72, hipersonik hızlarda uçabilme yeteneği ile öne çıkar. Henüz prototip aşamasında olan bu uçak, hava sahasında istihbarat toplama ve saldırı operasyonları gibi kritik görevler için tasarlandı. İşte Amerika'nın hipersonik savaş makinesinin öne çıkan özellikleri: hipersonik hız. SR-72, Mach 6'ya, ses hızının 6 katı kadar çıkabilen bir hızda uçması planlanıyor. Bu, SR-71'in maksimum hızı olan Mach 3.3'ü iki katına çıkarıyor. Bu hızda seyahat edebilmesi sayesinde düşman savunma sistemlerini daha hızlı geçebilir ve kısa sürede hedefe ulaşabilir. Motor teknolojisi. SR-72'nin çift modlu bir motor sistemiyle çalışması planlanmaktadır. Bu sistem, turbojet motorlar ve scramjet, Supersonic Combustion Ramjet motorların birleşiminden oluşuyor. Kalkış ve düşük hızlarda turbojet modunu, hipersonik hızlara çıktığında ise scramjet modunu kullanarak daha yüksek hızlara ulaşması sağlanır. Keşif ve saldırı kapasitesi. SR-72, sadece istihbarat toplama görevlerinde değil, aynı zamanda hipersonik hızlarda seyahat edebilen, saldırı kapasitesine sahip mühimmat taşıma yeteneği ile donatılacak. Bu özellik, hedefe hızlı bir şekilde saldırı yapabilme kabiliyeti sağlar. Gelişmiş malzeme ve yapı, yüksek hızlarda karşılaşılacak yüksek sıcaklıklara dayanabilmesi için ısıya dayanıklı malzemeler ve hafif kompozit yapılar kullanılıyor. Özel kaplama malzemeleri sayesinde radar görünürlüğü azaltılarak daha az algılanabilir olması hedefleniyor. Uzun menzil ve yüksek irtifa. SR-72'nin uzun menzili ve yüksek irtifada uçabilme kabiliyeti, geniş alanları kısa sürede keşfetmesini mümkün kılıyor. Gelişmiş sensör ve kamera sistemleriyle donatılan uçak, yüksek irtifadan bile detaylı gözlem yapabilir. Otonom veya pilotlu operasyon. SR-72'nin hem insanlı hem de otonom olarak uçabilme potansiyeline sahip olması planlanıyor. Bu, uçağın farklı görev profillerinde kullanılabilmesini sağlar. Geliştirilme aşaması, SR-72 projesinin kesin bitiş tarihi henüz belli değil. Ancak Lockheed Martin, uçağın prototipini önümüzdeki yıllarda tanıtmayı planlıyor. SR-72 hipersonik hız ve radar görünmezliği gibi özellikleri, hava sahasında üstün bir keşif ve saldırı platformu olarak kullanılmasını sağlayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni, yorum ve paylaşım yapmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.
Ege7Gün, 7 gün 24 saat haber.